Vespa L X yüz elli çipsiz anahtar. Şu an görüyorsunuz, sade mekanik anahtarla açtık. İnme uyarısını görüyorsunuz. Işık sürekli yanık kalıyor. İnme uyarısı veriyor. Bu pozisyonda motosikletin çalışması mümkün değil. Neredeydi bunun startı? Ha, buradaymış. E, basıyoruz, zaten kimse yok. Çıkarıyoruz bunu. Kapatabilirsem. Ha, kapattım. Şimdi içerisinde çip olan anahtarla, çipli anahtarla takıyorum. Kod uyarısına bakıyoruz. Söndü, görüyorsunuz. Sönük vaziyette. Anahtarı tanıdığı anlamına geliyor. Şimdi basıyoruz. Gördünüz, çalıştı. Motosikletimiz hazır. Ne yaptık? Makinalarımızla, cihazlarımızla, motosikletimizle geldik. Vespa servisinde, Vespa servisinde motosiklete anahtar yaptık. Vespa servisi bu motosikletin anahtarını İtalya'dan getirtmek zorunda. O da günler, haftalar sürüyor. Biz kısa bir süre içerisinde yarım saat civarı bu anahtarı yaptık ve teslim ettik. Arkadaş Anahtar işi biliyor.